Merhaba arkadaşlar, Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Bugün bir kutu açılış videosunda yine sizlerle birlikteyim. Önümde yılın en iyi ayakkabısı olduğunu düşündüğüm bir ayakkabı var. Yılın en premium ayakkabısı. Çok heyecanlıyım açmak için. E, bayağıdır incelemek istiyordum çıktığı günden beri. Hatta çıkmadan önce fotoğraflarını gördüğümde bile heyecanlanmıştım. Ve şimdi karşınızda ayakkabıyı tahmin ediyorsunuz kutudan, Jordan otuz altı. Evet, hazırsanız e, kutuyla başlayalım. E, kutuda Air Zoom yazıyor burada. Yani çok detaylı bir kutu değil. E, onun dışında bu taraf boş. Burada küçük bir Jordan logosu var. Burada da otuz altı yazıyor. İlginç el yazısı e, harflerle otuz altı yazıyor. Jordan otuz altı. E, kutuyu açmak şimdi e, önceki modelleri biliyorsunuz kutularını. Biraz daha ilginç bir uzay mekiği gibi falan açılıyordu. Bunu da öyle sanıyordum ben. Açmak için biraz zaman <laughs> harcadım aslında. Sonra fark ettim ki burada cırt cırtlar var. Bu şekilde açılıyor kutu. Gördüğünüz gibi burada üç tane cırt cırt var. Yapışkanlı bu şekilde. O tam oturuyor. Ve bu şekilde açıyorsunuz. Ee, uzun ömürlü olur umarım bunlar. Evet, kutu yine devasa bir kutu ve ayakkabı burada. Ne diyeceğimi bilmiyorum. İnanılmaz. Yani en güzel colorway'lerden birisi. Huh. Evet, başlayalım. Uh, çok güzel kokuyor. O kadar hafif ki. Wow. <laughs> Gerçekten harika. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Hemen e, bu, bu videoda ekstradan bir e, tartı getirdim. Çünkü bu ayakkabı çok hafif. Bunu size göstermek istiyorum. Evet, şöyle size doğru göstereyim hatta.
No.
Evet, bozduk.
First.
Okay, okay, I know, I know how to do it. Okay. Evet, dört yüz otuz beş gram bu ayakkabı. Ee, kırk altı numara, dört yüz otuz beş gram. Şimdi örnek olması için dönüşüyü göstereceğim size. Dönüşü low bir ayakkabı biliyorsunuz, dönüşü bir. Bileksiz bir ayakkabı. Ve kaç gram olduğuna bakın ve bundan daha küçük numarada. kırk beş buçuk numara. dört yüz elli dört. Yani yirmi gram daha hafif Jordan otuz altı. Ee, bu konuda çığır açmışlar gerçekten. Şimdi ayakkabıdan detaylı bahsedeceğiz zaten. Şunu şöyle kaldıralım.
Evet, ayakkabı ilk elime aldığımda hissettiğim şey hafif oldu. Gerçekten hafif bir ayakkabı ve içini görebiliyorum ayakkabının. Tamamen translucent, tamamen üst tarafı. Yani şu an karşı tarafı görebiliyorum. Bu inanılmaz bir şey. Siz görebiliyor musunuz oradan bilmiyorum ama. Evet, yani e, karşı tarafı görebiliyorsunuz. Ayakta daha iyi göreceğiz bunu tabii ki. Ee, bakalım ayakkabıdaki detaylara önce. Burada dilde bir Jordan yazısı görüyoruz yine. Ön tarafta bir Jordan logosu. Bu böyle kumaş gibi bir yapı. Çok hoşuma gitti. Şu olaya da bayılıyorum. Jordan otuz beşte de vardı. Sanki böyle nasıl diyeyim yeni bir şeyi açıyormuşsunuz hissini veriyor. Bunu böyle kaldırıyorsunuz. Pek bir önemi yok aslında. Yani bunu takmasalar da olmuş ama bu kauçuğu böyle çıkarınca güzel bir his oluyor. Arka taraf biraz daha sert Jordan otuz beşe göre. Bu güzel, kaliteli hissettirmiş. Arka tarafta Nike Air yazısını görüyoruz. Burada bir sonsuzluk işareti var. Ee, onun dışında şu detaylar çok güzel. Burası sert bir yapı bu şekilde. Yine, e, şu plakayı kullanmışlar. İçi boş olan şu plakayı. Ve burada dikenli bir yapı var. Evet, burası dikenli bir yapı. Bu da çok hoş durmuş. İçinde bir Jordan logosu var yine. Evet, tabana geçelim. Bu ayakkabının en önemli özelliği tabanı. Tabanda, e, tam uzunlukta bir Air Zoom Strobel ünitesi kullanmışlar. Nike'ın yeni teknolojilerinden birisi ve inanılmaz rahat. E, taban birazcık dayanıksız gibi görünebilirse ama aslında dayanıklı. Tabii ki dış sahalar için değil. E, burada Air Zoom balonu var bir tane. Yani bastığınız zaman içeri gidiyor ve çok korkuyorum patlayacak diye açıkçası. Şöyle dokunduğumda içeri gidiyor, görebilirsiniz. Yeah, squishy, yeah.
Squishy.
Ee, also, ha, burada da otuz altı yazısını görüyorsunuz içeride. Bu da aşırı güzel duruyor bu plakanın içinde. Evet, tabandan bahsettik. Yine Jordan otuz dört ve otuz beşte kullanılan herringbone taban var burada. E, herringbone taban ne? Bu, e, çapraz yapı diyebiliriz. Bu, e, boynuz gibi yapı ve bu inanılmaz bir taban tutuşu sağlıyor. E, yine ortada büyük bir Jordan logosu görüyorsunuz. Bu ayakkabının taban tutuşu yönünden hiçbir sıkıntısı yok. E, ve yastıklaması da çok üst düzey. Piyasadaki en iyi yastıklamalardan birisi. Tam boy Air Zoom Strobel kullanmışlar. İnanılmaz bouncy bir taban. Çok zıp zıp bir taban. Ee, onun dışında ne detay var? Bakalım. Üst materyal, materyal biraz kalitesiz görünebilir içi göründüğü için. Ee, ama aslında dayanıklı. Yine de sakın kesinlikle bu ayakkabıyı dışarıda kullanmamanız gerekiyor. Zaten bu fiyatta bir ayakkabıyı dışarıda <laughs> kullanmamalısınız. Jordan otuz beş ve otuz dört de aynı şekilde. Onlar da dışarıda kullanılmıyor zaten. Ayakta denemek için sabırsızlanıyorum. Aslında giydim ama işte size göstermek için tekrar deneyeceğim. İnanılmaz. Gerçekten <laughs> ne diyeceğimi bilmiyorum. Evet, isterseniz ayakta deneyelim.
Evet, ayakkabıyı ayağa giydik. İnanılmaz. <laughs> Gerçekten çok hafif. Çorabımı görebiliyorsunuz değil mi? Yani içi tamamen görünüyor ayakkabının. Aşırı güzel hissettirdi. Yani son zamanlarda denediğim en iyi ayakkabı olabilir. İçi tamamen görünüyor. Görüyorsunuz ayağım, beyaz çorabım. <laughs> Çorap seçimine dikkat etmeniz lazım bu ayakkabıyı giyiyorsanız. Çünkü içi tamamen görünüyor. Mükemmel yani. Oh, that's great. Yani ön ve arkada o kadar net hissediliyor ki Air Zoom Strobel. Yani anında tepki veriyor zaten zıpladığınız an. Özellikle önde çok güzel hissettim. Arkadan da bu şekilde görünüyor. Ya bence görünüş olarak da çok güzel durdu. Özellikle bu renk, diğer renkleri denemedim ama bu rengi çok beğendim. Ve tabanı da gösterelim. Wow. Gerçekten çok hoşuma gitti. So, what do you think about this shoe?
I like them. They are cool. I like this part a lot that they are see-through.
Mm-hmm.
I also like the color scheme. I think it's cool. It's new.
You like purple?
I like purple and orange combination. Yeah, it looks good. Um,
I loved it too. Evet, bu ayakkabı, e, ayakkabıda break, yani ayakkabıyı kırma süresi var. E, bazı ayakkabılarda. Bu ayakkabıda o çok düşük aslında. Yani ayağınız çabuk alışıyor ayakkabıya. Yani bir iki giyme sonunda ayağınız alışacaktır. Adidas'ın ayakkabılarında bu biraz daha uzun sürüyor. Biraz daha sert yapılı oldukları için. Ama böyle değil. Yani, e, mükemmel bir ayakkabı. E, fiyatından bahsedelim. Fiyatı bin dokuz yüz elli T L'ydi Nike nokta com'da. E, şu anda üç rengi var bildiğim kadarıyla. Doncic'in, Doncic'e çıkan özel bir rengi de var onun logosuyla. Doncic'in ayakkabısı da yakında geliyor diye biliyorum zaten. E, şu anda Carmelo giyiyor bu ayakkabıyı. Bradley Beal giyiyor N B A'de. Gördüğüm isimler bunlardı. Yani dışarıda kesinlikle giymenizi önermiyorum bu ayakkabıyı. İç sahalarda hem tozlu iç sahalarda hem de temiz iç sahalarda mükemmel performans veriyor bu ayakkabı. E, guardlar giyebilir, pivotlar giyebilir, forvetler giyebilir. Her mevkiden oyunculara uygun bir ayakkabı. O yönüyle çok güzel. Yılın en premium ayakkabısı olabilir. Zaten iki bin yirmi bir yılının en iyi ayakkabıları diye bir videoda çekmeyi planlıyorum.
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu videodan devamı gelecek. Yine istediğiniz ayakkabı varsa, incelememi istediğiniz ayakkabı, alta yorumlara yazabilirsiniz. Bir like atarsanız da bu videoya benim çok hoşuma gider. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.